165 dakika içerisinde 120 sorudan sorumlu olduğun TYT sınavında çözüş sıralaman önemli mi? Birçok arkadaşımız bu ayda olmasına rağmen belirli bir sıralama uygulamıyor. Allah ne verdiyse denemeye girişiyor. ÖSYM TYT sınavını kurarken bir soruyu hızlı çözebilme, hızlı anlayabilme, hızlı karar verebilme yeteneğinizi de ölçüyor. Haliyle sizi bir hız sınavına sokuyor. Sizin girmiş olduğunuz bir hız sınavında 165 dakika içerisinde belirli bir strateji uygulamazsanız sizin sınavınızda yapamadığınız sorular çok fazla oluyor veyahut görmediğiniz sorular çok fazla kalabiliyor. Haliyle bizim bu sınav sisteminde 165 dakika içerisinde 120 soruyu çözebileceğimiz belirli bir düzen oluşturmamız gerekiyor. Peki bu düzen nasıl olmalı? 165 dakika içerisinde 120 soruyu bitirebileceğim belirli bir sistem var mıdır? Bunları nasıl ayarlamalıyım ki sınavım güzel geçsin? Bu sorunun cevabını bu video içerisinde bulacaksınız. Ben bu soruya genellikle şu açıdan bakıyorum. 4 bölümüm var. 40, 20, 40, 20. Türkçe, sosyal, matematik, fen. Ve bunları çözebileceğim 165 dakikam var. Eğer ben bu soruları 165 dakika içerisinde çözecek şekilde ayarlama yapabilirsem benim belirli bir sıralamam ortaya çıkmış oluyor. Örneğin Türkçe'ye 45 dakika, sosyale 15 dakika, fene 20 dakika, matematiğe de 85 dakika verdiğimi varsayalım. Eğer ben sınavdan önce bu dakikalara göre kendimi ayarlar ve sınavda bu dakikalar içerisinde tüm soruları çözersem benim matematikten mi başlamışım, Türkçeden mi başlamışım hiç önemi yok. Çünkü ben dakikaya göre hareket ediyorum. Fakat bu 4 bölüm de kendi içerisinde seni farklı şekillerde yorabiliyor. Burada da yine strateji uygulaman gerekiyor. Hangisini başa almak, hangisini sona almak, dakika verdikten sonra o dakikaya riayet ettikten sonra sıkıntı yok dedik ama mesela bir Türkçeyi sona attığında matematikten çıktıktan sonra Türkçe'ye geçtiğinde beynin yorulmuş olabiliyor. Haliyle net arttırma, net gelme durumlarını da göz önünde bulundurarak sıralama yöntemimizi kurmamız gerekiyor. Öğrenciler genellikle Türkçeyi başa alıyor. Neden? Türkçe'de anlam yeteneği gerektiren sorular var. Yani beyninizi yoran sorular. Bu soruları sen daha sınavın başındayken çözebilirsen rahatlıkla Türkçeden netin daha iyi gelebiliyor. Mesela bir sayısalcılar genellikle matematiği sona bırakıyor. Neden? Çünkü hocam ben ilk önce bir Türkçeyi, feni, sosyal bir süpüreyim. Kalan tüm vaktimi matematiğe ayırayım. Derslerin özelliklerine göre sıralamanı da yapmak önemlidir. Ben öğrencilere hangi sırayla başlıyorsan başla, problem değil ama sınavdan önce ayarlamış olduğumuz 45 dakikada Türkçe bitecek, 40 dakikada Türkçe bitecek cümlesindeki o 45 dakikaya riayet etmesini istiyorum. Diyelim ki Türkçe'de 45 dakika ayırmışız ama öğrenci 45 dakikanın sonunda 30. soruda.
Ne yapacak? 45 dakikayı uzatacak mı? Hayır. Kalem elden düşecek. Türkçe'ye deneme öncesinde vermiş olduğum o dakikayı öğrenci doldurduysa o kalem elden düşecek. Fene, sosyale artık neye geçecekse geçecek. O dakikaları daha önce kurmuş olduğumuz dakika içerisinde eritmeye bakacak ve daha hızlı bitirebiliyorsa daha iyi olacak. Burada da hızlanması gerekecek. En sonunda tüm denemeyi bitirdikten sonra artan vakti yine Türkçe'ye ayıracak. Yoksa denemede inatlaştığın andan itibaren denemede kayışlar kopuyor. Örneğin 2022, örneğin 2023 TYT sınavı. Bu sınavda arkadaşlarımız Türkçe, ya ÖSYM çok açık, çok belli. Türkçe'de sizin anlam yeteneğinizden sizi vuruyor. Sorular zor değil, sadece anlaması zor. Anlaması zor olduğu için sizi zamandan vuruyor. Zamandan vurduğu için de siz orada takılıyorsunuz, diğer soruları göremiyorsunuz. 2022-2023 TYT sınavında öğrencilerin inatlaştı Türkçe ile. İnatlaştıkları için de matematikten, fenden yapabilecekleri soruları göremediler. Ama Türkçe'de belli dakikada çözebildiğini çözdü, dakikasını doldurdu, çözemedi mi? İnatlaşmayıp diğer kısımlara geçip süre arttırıp tekrardan Türkçe'ye gelen arkadaşlarımız şu an üniversitede. Burada önemli bir nokta var. Soruyla inatlaşmamak. Çoğu arkadaşımız soruyla inatlaşıyor. Hocam çıkacak, çıkacak. Şimdi çözüyorum. Çıkacak, çıkacak. Hatta çıkacak da sürem bitti. Kalmadı. Bir sonraki soruları görebilecek şansı elinden almış oluyorsun. Ne yaparsanız yapın soruyla inatlaşmayın. Kaybeden siz oluyorsunuz. Bir sonraki sorulara geçin. Bir sonraki sorulara geçin ki o soruları daha rahat belki yapacaksın. Artan zamanla eksik bıraktığın yeri telafi edeceksin. Sıralama düzeni ile alakalı kendi fikrimi söyleyecek olursam ben her zaman Türkçeyi başa koymaktan yanayım. Çünkü Türkçe'de beyin çok yoruluyor. Türkçeyi sağlam bir kafayla çözersen senin için diğer kısımlarda daha rahat geçebiliyor. Bazı arkadaşlarım şunu söylüyor. Hocam ben Türkçeden başlıyorum. 20 dakika geçiyor. Bir bakıyorum ki okuduğumu anlayamıyorum. Devam etsem biliyorum yanlış çıkartacağım. Ben yine o süreyi diyelim ki 40 dakika verdi. 40 dakikayı tamamlayayım mı? Ne yapayım? Burada da arkadaşlar eğer anlamıyorsanız, artık beyin yorulduysa, çıkmıyorsa araya eğer sayısalcıysa sayısal bölümlerden bir şeyler sokun. Gidin matematikten 3-4 tane soru çözün. Fenden soru çözün. Ama bunu yaparken de diyelim ki Türkçeyi 20 dakikada bıraktın. Bir yere not al. Şu soruyu 20. dakikada bıraktım. Yani Türkçenin 20 dakikası daha kaldığını bir yere not al. Geçtiğin yerlerde diyelim ki fenden 20 dakika vermiştin. Fene geçtin. Gittin tamamını çözeceksin fenin. Feni de 20 dakika içerisinde çözmeyi unutma. O geçmiş olduğun yer artık fenin dakikalarından düşüyor. Ama Türkçenin dakikasını tekrardan vermeyi unutma. Bazı arkadaşlarımız bunu unutabiliyor. Ya hocam Türkçe'de 20. sorudaydım, yoruldum, bıraktım, diğerlerine geçtim. Bir baktığım zaman kaçmış gitmiş, Türkçe'de 20 soruyu yapamadım.
Bunun da önüne geçebilmeniz için dakika ayarını çok iyi yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yarım bırakıp diğerlerini de geçebilirsiniz. Geri dönmek şartıyla. Ya hocam siz ne anlatıyorsunuz ya? Böyle dakikayla deneme mi çözülür? Ben o ayarı nasıl yapacağım? Gibi diyorsunuzdur illa. Emin olun hepiniz sınavda 3 aşağı 5 yukarı uyguluyorsunuz zaten bunu. Ama sistematik bir halde gitmiyorsunuz. Siz de bol bol deneme çözerek, bol bol branş denemesi çözerek, bir önceki videolarımda anlatmış olduğum turlama taktiğini de bu sistem içerisine entegre ederek denemelerinizi çözerseniz emin olun o netlerinizin arttığı gibi istediğiniz hedefe ulaşmanız da rahatlaşacak. Özetle konuyu toparlayacak olursak deneme çözüş sırası önemli midir? Önemlidir. Ama en önemlisi çözüş sıramızı dakikaya göre ayarlamamızdır. Sen istersen sosyali öne alabilirsin, istersen Türkçeyi öne alabilirsin. Ben nacizane fikrimi de söyledim. Ne yaparsan yap, dakika hesabına göre yap. Hocam 85 dakikada matematiği bitirebilir miyim bilmiyorum. İşte orada da işin turlama taktiği var. Bir önceki videolarımda nasıl yapacağımı anlatmıştım. Oradan aç, izle. Sen bu denklemi deneme stratejisi olarak iyi kurgularsan senin sınavın güzel geçecek. Güzel haberlerini de sene sonunda alacağız inşallah. Evet, bugün sizlerle deneme çözüş sıramızın nasıl olması gerektiği hakkında konuştuk. Çok kritik bilgiler verdik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalı beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.